Bugün güzel bir mercimek yemeği yapalım. Evimdeyim. Dün hastanedeydim. Temizliğimi yapacağım. Bir taraftan da yemeğimi koyacağım. Yanına da makarna. Hem bugün olur hem yarın olur. Yarın annemin yanında yine kalabilirim hastanede. Onun için hazırlıklı olalım. Evimizi yemeksiz bırakmayalım. Giderken de gece patates yemeği yapmıştım. Bak yiyen de iyi oldu, evde yemek oldu mu. Şimdi de mercimeğimi koyuyorum. Daha sonra da süpürgemi hazırladım. Evimi süpüreceğim, sileceğim. Dışarıda da kar atıştırıyor, süper. İnşallah çok yağar, mikroplar ölür, hastalıklar biter. Kar devam ederse güzel bir kahve daha içebilirim. Bir Nescafe içtim az önce. Kar devam ederse bir Türk kahvesimi içerim artık, çayımı demlerim. İşlerimi tabii yapmak, İlk önce işlerimi yapacağım, o ayrı. Temizliği yapmadan rahatlayamam. Evimi şöyle silip süpüreceğim. Yarın yine gidersem evim tertemiz. Yemeğim olmuş bir şekilde bırakayım. Eşim, oğlum evde çünkü onlar akşam gelirler. Yani bende durumlar böyle. Ancak kendime gelebildim hastaneden sonra. Bayağı bir sıkmışım kendimi orada. Ne kadar iyi olsa hastane işte, insan korkuyor orada yiyeceğim, mikrop kapacak, bir şey olacak diye. Ellerimi yıkamaktan ellerim yara oldu. Siz düşünün benim halimi artık orada. <laughs> Bir şey tutuyorum, hemen elimi yıkıyorum. Ellediğim zaman bir yere. Her taraf hasta ya. Ambulansların biri gidiyor, biri geliyor. Salgın almış başını gitmiş. Yani gitmesek hastaneye bilmeyeceğiz ne olup ne bittiğini. Kaparsak mikrobu, zaten bağışıklığım düşük, bir sürü hastalığım var. Beni de annemin yanına yatırırlar büyük bir ihtimal. Ama o bölüm mü olur bilemem artık. Başka bölüm mü olur? Çünkü bağışıklığı düşürücü ilaçlar kullanıyorum. Romatoid artrit hastasıyım. İlaçlarım düşürüyor yani. Vücudun enerjisi bitiyor onlarla. Kanser ilacım var. Şeker, tansiyonu zaten hiç saymıyoruz. Onlar normal geliyor artık. Yani yok yok, hepsi var. Bağışıklık benim düşmeyecek de kimin düşecek? Mikroplara dayanıksız bir vücut.
Kendim de temizlik hastası gibi hiçbir şeyi yapamam. Ellediğim zaman ellerimi yıkamadan duramam. Yattığım koltuğu kaç defa sildim orada. Uzandım öyle az bir şey. Üstüne yaydım ettim ama gel de bana sor. Ne yapacağım işte böyle. Biraz da toz biber atalım, daha da renklendirelim yemeğimizi. Bakalım yarın doktorlar ne diyecek anneme. Çıkarmazsalar yarın akşam ben yanındayım annemin. Ne yapalım? Anneciğimizi iyileştireceğiz. Doktorlar sağ olsun. İlaçlarla astım atağı tutmuş. Kötü yani. Astım da felaket. O da var bende gerçi. Astım da var. Yok yok. Hangi hastalık yok deseniz daha iyi. Tuzunu da verelim yemeğimize. Şimdi kavurmaya devam. Bende bütün hastalıklar var. Olmayan yok. Ama da yine de buna da şükür diyoruz. Yola devam. Bırakmıyoruz kendimizi. Dışarıda da kar atıştırıyordu bakalım. Yağacak galiba burada da. Yemeğimi koyup acaba temizliğe başlamadan bir kahve daha içsem mi diye aklımdan da geçmiyor değil yani. Kavuracağım, suyunu koyacağım yemeğimi. Hatta kaynattığım suyu katalım. Böyle oldu mu kolay oluyor. Ben alışmışım böyle. Burada da var suyum. Bu çaydanlıkta da kaynattım. Yetmez diye. Kettle'ım iki tane, ikisi de bozuldu. Almak lazım yeni bir kettle. Biberini atacağım. Tuzunu da verdim. Kapağını yarım kapatacağım. Orta ateşte pişmeye bırakacağım. Benim mercimek yemeğim böyle. Kuru fasulyeyi yaptığım gibi mercimeği de böyle yapıyorum. İşi birden bitiyor. Ortalığı toplayıp ben evimi süpürmeye gidiyorum. Ya da kahve içmeye. Şimdi bakacağım duruma göre. Kar yağarsa kahve içeceğim. Kar yağmazsa evimi süpüreceğim.
Yemeğimi kontrol edip süpürgeye başlayabiliriz artık. Böyle güzel güzel kaynıyor yemeğim. Oraya da su koydum. Artık yemeğime ilave ederim. Duruma göre bakacağım. Kahve suyu, çay suyu hepsi olabilir. Makarnam da hazırda bekliyor. Ama önce tabii ne yapıyorum? Evimi süpürüyorum. Evi şöyle bir süpürüp silelim ki içimiz rahat etsin. Bir daha hastaneye de gitsem sıkıntı yok. Kafam rahat. Yemeğim var. Evimi temiz bırakacağım. Bak temiz bıraktım, temiz buldum. Yine temizleyelim. Temiz olsun. Dışarıda da kar atıştırıyor. İşleri bitirip şöyle güzel bir kahve keyfi, çay keyfi yapabilirim. Fazla da uzatmayalım videoyu. Çok uzun olmasın. Yemeğimi arka ocağa aldım. O burada kaynasın. Biraz da su ilavesi yaptım. Böyle misler gibi pişsin. Buraya da makarna suyu koydum. Kaynasın ocağıma. Makarnam burada hazır. Tabii ki bu çay suyu olacak herhalde büyük bir ihtimal. Kahveden vazgeçtim. Nescafe'mi içtim çünkü temizlikten önce. Evimi de süpürdüm. Sıra Vileda'ya geldi. Yani güzel bir mislemeye, kokutmaya geldi evimizi. Çam kokusuyla şöyle pırıl pırıl olsun evim. Ve en son tozları, derileri alacağım. Burada da mucizemin yeleği kurusun diye koydum. Hastanede giydiğim ayakkabılarım yıkandı tabii ki. Bütün eşyalarım yıkandı. Onlar da kurudu. Biraz daha dursun burada. Hijyene devam yani. Anladım ki ev beni iyileştiriyor. Bu sabah kalktığımda dedim ki aman çok kötü. Gözlerim içinde, ellerim şişmiş. Ama Bismillah dedik. İşleri yapmaya başladık. Kendimize geldik. Ben evimi iyileştiriyorum, silip süpürüyorum. Evde benim psikolojimi düzeltiyor. Temiz olduğu sürece tabii ki. Şöyle pırıl pırıl yapalım.
Ardından da makarnamızı pişirip çayımızı demleriz. Tabii o saate kadar oğlum gelip benim planları iptal ettirmezse. Tam yemek işi bitiyor, işim bitiyor diyorum ki kahvemi yapacağım. Oğlum geliyor. Hemen ona yemek hazırlamaya başlıyorum. Kahvem kalıyor ya da çayım. Artık kısmet diyelim. Ve ben silmeye devam edeceğim. Daha fazla uzun tutmayacağım videomu. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Az önce karıştıran havamızdan şimdi günlük güneşlik. Ben de ne yaptım? Şöyle yer gök dedikleri gibi her yerini sildim. Temizledim. Süpürge silme işim bitti. Viledamın işi bitti. Yemeğim de neredeyse pişti. Makarnamın suyu da kaynadı. Ötede de suyum kaynıyor. Onunla daha karar veremedim. Çay mı kahve mi? Makarnamızı da salalım. Hem bugünlük düşünüyorum yemeklerimi. Hem yarınlık, yarın hastanedeysem 2 günlük olsun yemekler, fazla fazla yapıyorum. Ben olmasam da eşim oğlum yesinler. Viledamı gidip yıkamaya güzelce yıkayalım. Gelip bence bir Nescafe daha içelim. Aç karnım, şekerim düşecek. Çayı falan bekleyemeyeceğim. Bence bir Nescafe iyi gidecek tekrar. Ben de karar verdim. Makarnamın hepsini saldım. Fazla fazla olsun dediğim gibi. Yarına yoğurtlu da yapar bırakır giderim eşime. O yoğurtlu seviyor. Yemekten zarar etmez. Bu gece yarın yesin yeter ki. Ben yarın hazırlanır gibi hazırlanıyorum. Çünkü annemden çıkarıp çıkarmayacakları belli değil. Hastaneden. Gidersem de evim temiz, yemeklerim olur bir şekilde gitmek istiyorum. Yemeğim oldu. Yemeğimi kapatıyorum. Makarnam da pişti mi yemek işi bitti demektir. Makarnam da neredeyse pişti. Çok da pişirmiyorum. Bu kadar yeterli. Yalnız makarnamda dediğim gibi gelen yesin giden yesin. Tam bir tencere makarna. Bir tencere yemek. Ve ardından da çayımı koyuyorum. Kahve dedim. Kararsız kaldım. Bir kahve bir çay ama çayımı demliyorum. Mis gibi bir çay keyfi yapalım evimizde bakalım. Makarnam oldu. Yemeğim oldu.
Çayımı da demledim. Ben şöyle makarnanın suyunu yıkamadım, yani yıkamadığım zaman seviyorum. Kendime bir tabak makarna koydum. Karnım da acıkmıştı. Şekerim düşmeden şöyle makarnamı alıp mis gibi temizlediğim eve geliyorum. Her taraf pırıl pırıl. Şöyle makarnamı yiyeceğim. Daha sonra da çayımı içeceğim. Ama yoruldun mu derseniz evet yoruldum. Hiç durmamacasına süpür, sil, tuvalet, banyo yıka, tozları al, yemekleri yap. Ve şimdi de biraz makarnamdan şöyle mis gibi geri kalan makarnamın suyunu biraz yıkadım. Lapalaşmasın durduğu için. Ama ben suyunu seviyorum ve böyle de kendim her zaman pişirdiğimde yiyorum. Bismillah diyelim. Eşim de sarımsaklı yoğurt seviyor makarnada ama sarımsağım yok. Yarın için artık ya da bu gece gelirken alırsalar eşime de sarımsaklısını yaparım. Bir tencere makarna yaptım. Yarına ne olur ne olmaz hastanede gidip kalırsam bol bol yesinler yemeklerini. Yetsin yani. Yarın için de bu yemekler. Hem bu gece hem yarın. Ben yemeğe devam ediyorum. Burada da kapatalım. Çay videomuzu tekrar açarız. Temizlik bitti. Makarnamı yerken dedim şu camımı kapatalım artık evin içi ısınsın. Bir de çıksam kar yağıyor. Bugün tuhaf. Bir güneş bir kar baksana. Hadi bakalım inşallah tutar bu kar. Yağar şöyle ama hiç güneş var. İhtimal de yok gibi geliyor bana. Biz kapatalım camımızı. Evimiz ısınsın. Kombiyi kapatmadım temizlik yaparken de. Kapıları açtım ama ev sonra bir türlü ısınmıyor. Şimdi ben makarnamı devam. Daha sonra da çayımı içeceğim. Bereketli olsun diyoruz ya, gerçekten kadınlar bence evin bereketi. Niye derseniz mercimek diye girdim mutfağa, mercimeği yaptım. Makarna aklıma geldi, onu yaptım. Ve sonradan geçen gün yaptığım tatlılarımdan bir tepsi kalmıştı, haşlanmadık. Onu haşlayacağım.
Şöyle şerbetim kaynamaya başladı. 15 dakika kaynatacağım ama bu hızda değil tabii. Şerbetin ısısını şöyle düşüreceğiz. Kısık ateşte, şöyle orta ateşte bir 15 dakika kaynayacak. Bu arada ben de çayımı demledim. Temizlikten sonra bir tabak makarna yedim. Ve şimdi çayımı içeceğim. Mis gibi bir çay keyfi yapalım, hak ettik. Gel de içme bakalım dediklerinden. Şimdi çayımı alıyorum. Şerbetim de kaynasın şöyle. Sakin sakin. Aceleye gerek yok. Işıl ışıl yerler. Her zamanki gibi pırıl pırıl. Tuvaletler, banyolar hijyenlendi. Prizler silindi. Kapı kolları bende öyle bir takıntı mı da var desek her yer silinecek yani. Temizliğe başladık mı bir yer kalmayacak. Ne yapıyorum? Dinlenmeye tabii ki. Oh, yoruldum. Havada bir kar atıyor, bir güneş açıyor. Karar veremedi sabah beri ne yapacağını. Keşke kar yağsa. Şöyle koyalım. Yine güneş, akşam güneşimiz var tabii ki. Kapımızı da çekelim. Artık oturuyorum. Aman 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 yoruldum. Kalktım kalkası hiç durmadım. Vallahi billahi yapacağım dedin mi var. Yapmayacağım desen hiçbir şey yok aslında. Buralar olmuştu kuş pisliği içinde. Yoktum ya, bir gün olma tamam. Evde oldum mu konmuyorlar öyle, gördüm mü kışkırtıyorum onları. Evde olmadı mı her tarafı pislik. Aman aman aman. Yorgunluk. İlaçlarımı da içtim. Yedim bir tabak makarna. Yetti bana. Çayımı içeceğim. Oh. Dünya varmış.
Yok kar mar yok, yine güneş açmış. Sanki atıyor gene tek tuk. Aa, çok tuhaf. Arada sırada kar taneleri var yani. Yok değil. Kapatalım. Videomuz uzun olmasın. Ben çayımı içmeye devam ediyorum. Evet, kar tanelerimiz atıyor gerçekten. Güneşle birlikte. Ne diyorum, her zamanki gibi yapıyorsanız size de afiyet olsun. Temizlik, yemek yaparsanız da kolay gelsin diyorum. Bana da afiyet olsun.